İlk tavamızı yaptık. Şöyle attım. Kesilmiş video. Onun için yeniden çekimini yapacağım. Şöyle alıyoruz. Yağını süzdürüp. Yoksa maşa gibi bir şeyle de alabilirsiniz. Biraz patlıyorlar yalnız, dikkatli olun. Pişirirken yağ sıçrıyor. Şöyle kızardığında alıyoruz. Şimdi nasıl yapıldığını da yeniden göstereceğim. Şimdi unladığımız midyelerimizi sosun içine attık. Böyle alıp atıyoruz. İçinde böyle karıştırıyoruz. Şu an sonra şöyle bir sosu da akıtıp içine atıyoruz yağı. Dikkatli olun, bu aşamada işte çok patlama oluyor. Yağ sıçraması oluyor. Gözlerinize falan dikkat edin, kollarınıza. Bir de bunun şeyi var, tarator deniyor. Onunla birlikte yeniliyor. Onun tarifini vereceğim bir de. Bayat ekmek içine ufalayıp içine sarımsak rendeliyoruz. Yoğurt bu sarımsak yapıyoruz. İçine cevizleri eziyoruz. Atıyoruz. Ekmek içlerine koyuyoruz. Bir de tuz koyup karıştırıyoruz. Bunu da içine böyle batırıp Yeniyor. Çok güzel bir bunun ağırlığını alıyor. Hafifleştiriyor. Çünkü yağda olduğu için bu biraz ağır oluyor. Kendisi de proteinli bir besin. Onun için fresh bir tat oluyor o zaman. Midenize ağır gelmez. İsterseniz limon sıkıp da yiyebilirsiniz. Bu şekilde kızartıyoruz. İşte bu kadar basit yapması. Sevenler için ama tabii midyeyi her yerde bulunmuyor artık midye içi. Kendiniz çıkartacaksınız. Benim kızım çıkartıyor denizden. Çok seviyor midye çıkartmayı. Kayalıklardan topluyor. Doğru düzgün yüzmüyor zaten. Onun için bir böyle bir zevk yani bu. Bir terapi gibi bir şeymiş. Hiç üşenmeden onları topluyor. Dolaba bile koyduk yani, şoka bile koyuyoruz. İstersen midye dolmasını yap. İster güveç, salata, her türlü şeyi yapılabilir. Bazısı yiyemiyor bunu, sevmiyor ama biz çok severek yiyoruz. Harika bir yemek oluyor bence. Lezzetli. Tabii bu arada kahvemiz de yanımızda. Kahvemizi de içmeyelim mi yani? Keyif yapmayalım mı? Yemek yaparken. Evet, bunlar da kızarmaya devam ediyor. Ben bu arada elimi yıkayayım. Yine kirlenecek elim ama havlumuz.
Şöyle kevgir, süzgeçli kevgir gibi bir şeyiniz varsa onunla çok rahat oluyor. Yağı da süzülüyor, tutmanız da kolay. <clears throat> Şimdi ben altını biraz daha açıyorum. Hemen kızarsınlar. Bir tane yiyelim bakalım nasıl olmuş. Biraz daha tuz serpmem gerekiyor. Afiyet olsun yapanlara. Harika. Evet, yapıp yiyeceklere afiyet olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.